Kullanıyoruz. Şu anda kutusu bunun e, en az yüz lira. Tabii bu ağrı kesici. Bunu yanlış anlamayın. E, çok stres yaşadığımız için kafa ağrısı yapıyor. Biz de kendimiz günde iki tane üç tane içiyoruz. Ancak öyle kesiyor. Yoksa kesmiyor. Şimdi bu kadar şey varken, böyle bir durum ortadayken bizi yönetenlerin koca masalar arkasına gizlenip bizi yargılamalarını istemiyoruz. Bir ikincisi, ya buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, ya bu ülkede S T K dediğiniz, yani sivil e, dayanışma veya sivil örgütlenme dediğiniz şeylerin başında kamusal ağalık yapan insanlar yaşıyor. Yani kırk bin lira bir takım elbise giyen, yedi bin lira rugan ayakkabı giyen, son model arabada gezen bir insan benim haklarımı savunamaz. Zaten savunmuyor da, telefona cevap vermiyor. Ya biz trilyonlarca lira para veriyoruz. Bu kadar aidat veriyoruz. Ya şunu söylemek istiyorum. Bu kadar para verdiğimiz insanlar nereye harcıyor bu paraları? Hangi çiftçiye hizmet olarak geliyor? Bu çiftçiye hizmet gelmeyen şey nerede? Nereye gidiyor bu paralar? Devlet bunu sormuyor mu? Ya bunları ortadan kaldırın. Biz bütün parayı devlete verelim. Ya bugün ilçe tarıma gidiyoruz. Bir tane Ç K S dosyası için bir mühür vuruyor elli lira. Bir imza atıyor elli lira. Bizi kırtasiyelere mahkum ettiler. Nasıl mahkum ettiler biliyor musunuz? Ç K S dosyasına gidiyoruz. Kırtasiyede sadece bir tane kağıt elli lira. Ya bu vicdan mıdır? Bu nedir? Toplumu bu kadar sömürmek kimin aklı işine geliyor? Nedir bu toplumun üstündeki sömürü düzenli sistemin adı? Nedir? Ne istiyorsunuz? Yani biz bu e, kırtasiyeye vereceğimiz paraları, bu damızlık birliğine, diğer odalara verdiğimiz parayı niye devletimize vermiyoruz? Ya madem böyle bir ödenek var, niye birilerini başkan seçiyoruz? Şimdi doksan birde Kars'ta et balık kurumu vardı. Süt fabrikası vardı. Şu anda lojmanlarında Afganlar kalıyor. Ee, yem fabrikası vardı. İki tane un fabrikası vardı. doksan birde Tansu Çiller'in Gümrük Birliği anlaşmasıyla bunlar özelleştirildi. Ve dönemin parasıyla altı yüz liraya, altı yüz milyara, sadece hurdası altı yüz milyar para çıkardı. Ve bu memlekette yaşayan çiftçi, tefecilerin, rantçıların, celepçilerin insafına bırakıldı. Yapmayın bu zulümü. Niye yapıyorsunuz? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Kamusal ağalık kuruldu. Yani önceden köy ağaları vardı. Şimdi kamusal ağalık var. Adam kırk bin liralık palto giyiyor. Çocuğu özel okulda okuyor. Kolejde okuyor. Ya benim bu ayakkabıları bir çeksene ya. Şunları bir çek. Ya bu ayakkabı iki yüz lira ya, yırtık ayakkabıyla geziyor. altı aydır taban dövüyoruz. Yani bizim emeğimizin karşılığı bu mu? Sıkıntımız şu. Bizi yöneten insanlar, teknokratlar, bürokratlar, ee, büyük büyük masaların arkasına gidip bizi yargılıyorlar. Şimdi Cüneyt Arkın'ın bir filminde şöyle bir söz var. Amerikan sigarası satılan çocukları yakalıyorlar.
Ve orada Cüneyt Arkın onların mahkemeye sevk edilip saçlarını tıraş ettiği zaman oradaki müdürüne diyor ki, siz diyor bu çocukları yapacaksanız diyor bu ülkede bu kadar düzensizlik varken onlara niye müdahale etmiyorsunuz? Bu millet diyor, bu millet için diyor koca masaların arkasına gidip onları yargılamayın. Bu millet koca bir tarihi sırtında taşıyor diyor. Çok zorluklar çeker, sıkıntılar çeker ama tarihine, milliyetine, milliyemine bağlıdırlar. Şimdi bu dipnotu bütün bizi yönetenlerin seyretmesini istiyorum. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün cebimde Vilmektin tarzı bir ilaç var. Biz bu ilacı şu şişesini yirmi liraya alıyorduk. Şu anda bu ilacın şişesi yüz lirayı geçkin. Şimdi e, yine Reptofen tarzı bir ilaç kullanıyoruz. Şu ilacın sadece şeyi e, kutusu, yani bu ellilik şu, şu ilaç yüz elli lira. Şimdi e, hayvancılık yapmak yapmayan insanlar bunları bilmez. Ben diğer ilacı nereye koydum? Buraya koymuşum. Şimdi şu ilacı biz yedi buçuk liraya alıyorduk. Bu ilaç şu anda otuz lira. Yani içinden şu anda yedi sekiz tane on tane hap çıkar. Gördüğünüz gibi şu hapın tanesi üç lira olmuş. Yine keza ee, şöyle bir şey söyleyeyim. İşte deli baş kuzular için e, tenikür kullanıyoruz. Bunu nereye koydum ben? Ha şuraya koymuşum. E, tenikür ilacı kullanıyoruz. Şu anda kutusu bunun e, en az yüz lira. Tabii bu ağrı kesici. Bunu yanlış anlamayın. E, çok stres yaşadığımız için kafa ağrısı yapıyor. Biz de kendimiz günde iki tane üç tane içiyoruz. Ancak öyle kesiyor. Yoksa kesmiyor.